Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Ören sahilindeyiz. Muğla Milas. Şöyle göstereyim. Dağları falan. Şimdi arkadaşlar ben size buranın denizini göstereceğim. E, gerçekleri çekeceğim çünkü yalan haberler çıkmış ortaya. Benim burada yaşadığıma dair falan. Yok ben burada balık öldürüyormuş falan filan. Termilan. Gözlüğü takalım, tamam mı? Ondan sonra ben size tek tek her şeyin ne olduğunu göstereceğim. Her şeyi anlatacağım tek tek. Buradan e, arkadaşlarıma selam göndermek istiyorum. İlk olarak Mehmet Yağız Hanioğlu arkadaşıma selam görmek, göndermek istiyorum. E, ikinci olarak e, daha arkadaşım olduğunu zannetmiyorum. Hepsi e, çöp çıktı, yalancı çıktı, şerefsiz çıktı. Bir Kaan vardı, anlatamam. O kadar kötü, hadi dalalım arkadaşlar, ben kötü olur. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, yanlış bir şeye bastık herhalde. Dedim ama şimdi ben daldım. Ama herhalde göremediniz, güzel göremediniz her şeyi. Ben şöyle tekrardan almak istiyorum. Hem nefesimi alamadım. Bir anda derinleştiği için şey oldu. Dipten gittik. Ee, nefesimi güzelce alıp ondan sonra dalacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar buranın suyu çok tuzlu. O yüzden burnuma çok fazla su kaçıyor. Ve e, yakıyor burnumu. Çok kötü bir his. Hiç sevmiyorum. Ama bu deniz için katlanır mı? Bence katlanılır. Yüzmeye devam ediyoruz. Şu an burası yaklaşık üç metre falan olabilir. Bakayım. Şaka yaptım, o kadar değilmiş. Bir boy, boy verelim. Ya kusura bakmayın. Şimdi size balıkları göstereceğim.
Arkadaşlar yılan balığı. Güzel değil mi arkadaşlar? Size dubaların buraya gidip bir şey göstereyim. Ne oldu? Sıkıntı mı var? Niye izliyorsun videoyu? Heh. Şimdi o dubaların orada size çok önemli bir şey söylemem lazım. İnsanlardan uzaklaştım. Şu an beni kimse duymuyor. Çok önemli bir şey anlatacağım. Yok içim oturdu. Şöyle şuraya çıkalım, evet. Az siktir. Tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, ne oluyor? Arkadaşlar çok büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Ben bu kadar ileri geleceğimi bilmiyordum. Ee, dubaları geçtik şu anda. otuz santim geçtik. Çok büyük sıkıntı, köpek balıkları gelebilir ama. Osurdum deniz içinde, osurunca kokusunu alıyorlarmış, geliyorlarmış. Altından bir tane yunus geçmiş olabilir. Dubaları sarstı. Çok korkunç arkadaşlar.
Neyse ben şu an şeyimi anlatayım. Daha demin en başta şey dedim. Ee, arkadaşlarım beni sattı falan dedim. Şimdi ben arkadaşlarımla buraya gelmek için bilet aldım. Ee, zenginiz. Yani fabrikamız var. Ee, işte zengin olduğumuz için arkadaşlarımıza bir tane bilet aldım. sekiz tane yakın arkadaşım vardı. sekizine de aldım bileti. Geleceğim dediler. Ben o yüzden en büyüğünden aldım. Tam altı bin liraya falan bilet aldım. Ondan sonra ne oldu sanıyorsunuz? Gelmediler. Tek yüzüyorum. E bir de tatilde vlog çekeriz diye e, GoPro aldım. Ne yapıyorum? Tek çekiyorum. Al, kimse var mı? Bak var mı? Yok, al marina. Ne yapayım ben marina, ne yapacağım ben? Şimdi ben yat kiraladım. Ne yapacağım onu? Tek tekim. Tamam. Tamam. İyiyiz. İyiyiz. Arada geliyorlar. Bir yokluyorlar. Bir ısırıp gidiyorlar. Allah'tan dişini takmadım. Oh. Yok. Ölmek için. Çıkmam lazım. Oh. Oh. Neden daha demin yok. Uyarı vermişti köpek balığı.